Şimdi ayaklarını kendine çek ve bacaklarını yatır. Ayaklarının altını birleştir. Bu neydi? Kelebek pozuydu, değil mi? Burası da kanatlarımızdı. Kanatlarımızı çırpıyorduk. Şimdi duralım. Kelebek pozunu yapacağız. Kelebek pozunu yaparak kelebeğin yolculuğunu yapacağız. Şimdi senden iki şey istiyorum. İki yer hayal etmeni istiyorum. Önce birinci yere uçacağız, sonra ikinci yere uçacağız. İki tane yer hayal edeceğiz. Bu senin hayalindeki bir yer olabilir ya da gitmeyi sevdiğin bir yer olabilir. Şimdi gözünü kapat, o iki yeri hayal et. Önce birinci yeri hayal et. Gözünü kapat. İstemeyen gözünü yarı açık öne bakabilir. Ben hayal ediyorum şimdi. Sen de hayal edebilirsin. Şimdi diğer yeri hayal ediyorum. Ve tamam, gözlerini aç. İstersen anten yapabilirsin. Ya da ellerinle burayı tutabilirsin, ayaklarını. Şimdi önce birinci yere uçacağız. Kanat çırpacağız. 5 sayacağız. Birden 5'e kadar. Şimdi burnundan nefes al ve uçuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ellerini destek yap. Kanatlarını kapat. Kollarını aç, bir gerin. Ve hayal ettiğin o yere bak bakalım. Nasıl bir yer senin hayal ettiğin yer? Ne görüyorsun orada, ne var? Bir bak etrafına. Ve şimdi kendini düzelterek ortaya gel tekrar. Anten yapıyoruz ve ikinci yere uçacağız. Burnundan nefes al. Ve kanat çırpıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ellerini destek yap. Kanatlarını kapat. Kollarını aç. Şöyle bir gerin. Ve hayal ettiğin o yere bak. Etrafına bak bakalım. Nasıl bir yer o hayal ettiğin yer. Ve şimdi tekrar ortaya gel. Şimdi kelebek geç kalacak, eve gitmesi lazım. Eve gideceğiz şimdi. Birlikte eve gidiyoruz ve 10 sayı sayacağız. Birden 10'a kadar. Hadi burnundan nefes al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bacaklarını kapat. İstersen sarıl, istersen başını koyabilirsin. Ve kelebek bir yaprağın üstünde akşam uykusuna dalıyor. Belki de bir rüzgar esiyor. Rüzgarın sesini yapabilirsin. Bir sola sallanabilirsin. Bir o yana, bir bu yana sallanıyor kelebek. Kelebek uyuyor ve kelebek uykusunu aldıktan sonra uyanabilirsin.
Benim uykum.